Araba sürmeyi öğreniyorum.
Camı aç.
Camı açayım. Şu açılıyor mu ya? Şu açılsın.
Şimdi öncelikle bana gaz, fren, debriyajı söyle.
Heh. Kaç tane? 3 tane var mı? En ortadaki debriyaj.
Fren,
Fren. Sağdaki debriyaj. Gaz.
gaz,
Soldaki debriyaj.
soldaki debriyaj. Şimdi sol ayağınla sadece en soldakine basıyorsun.
Neydi bu? Debriyaj.
Debriyaj. Tamam mı?
Debriyaj.
Şimdi koltuğunu önce bir ayarla.
İyi iyi, bir şey yok koltuğumda.
Hayır hayır, ayarla. Bak şimdi. Öncelikle senin dur oradan in.
Ay. Uy. Tamam.
Pedallara bas bakayım, basabiliyor Murat.
Basıyor.
Dibine kadar.
Evet.
Yani boyun yetiyor.
Yetiyor.
Tamam, sıkıntı yok. Şimdi öncelikle bir ayağını debriyaja basılı tut.
Tuttum. Uf, güç lazım.
Şu anda araba boşta. Yani araba hareket eder.
Hmm.
Şimdi ortadakine basılı tut.
Bu neydi? Gaz mıydı?
Fren.
Oy.
Arabanın frenine bas.
Bastım.
Vitesi boşa al. Ortaya getir. Çek. Heh. Hayır, ortada.
Orta.
Çek geri.
Bir ileri.
Sağa sola rahat gitmesi lazım. Değil. Boşa al. Ortada dursun. Heh, o bir orta. Heh.
Hı.
Şu an araba boşta.
Hı.
Kontağı çevirdiğinde çalışır.
Tamam, ileri gidecek mi?
Gitmez.
Tamam. Bu hep böyle mi çalışır?
Böyle çalıştır. Ayağın fren ve debriyajda basılı kalsın. Vitesini boşa al.
Hı.
Boşa aldıktan sonra arabayı çalıştır. Araba hareket etmez. Pedalları istersen çek. Bak.
Çektim.
Bir tek sadece frende ayağın bir dursun.
Ay, ay ileri gidiyor.
Dur. Şu an gaza basıyor. Basma. Basma.
Ay, <laughs> yanlışlıkla bastım.
Bekle şimdi, sakin ol.
Ay.
Şimdi arabanın ilerlemesi için arabayı vitese koyman gerekiyor.
Evet. Tamam. Vites bana girecek gibisin.
Dur, sakin, sakin, sakin. Şimdi bak, araba çalışıyor ya, biraz sakinleş. Biraz çalışmasını dinle, motorun sesini dinle.
Ay tamam. Tamam.
Sakinleş.
Tamam.
Sakinleş.
<laughs> Tamam.
Eline ayaklar titriyor mu?
İyiyim.
Tamam, biraz iyiysen şimdi arabayı kaldırmayı deneyelim. Şimdi arabayı kaldırman için
Evet.
debriyaja basılı tut. En soldaki debriyajda.
Hı.
Fren ayağın basılı dursun. Ortadaki.
Hı.
Tamam. Şimdi vitesi en sola çek. Yukarı kaldır.
Atamadım, bir daha dene. En sola çek. Debriyaja bas. Al yeri. Debriyaja tam bas. Sol ayağındaki var ya.
Hı.
Ya öyle abanmana gerek yok.
Sonuna kadar mı?
Ha?
Sonuna kadar mı?
Ha, sol basabildin ama şey yapmana gerek yok.
Bastım.
O aşırı abanma. Çek sola şimdi.
Şu frene de basıyorum.
Bas. Ona tamam.
Lan arabayı bozdum ya.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Şimdi en soldakine bas debriyaj.
Hı. Bastım. Ama araba geliyor.
Gelsin.
Tamam.
Şimdi araba vitese geçmiyor. Sen o debriyaja basıyor musun?
Evet, sol sol.
Allah Allah. Bir dakika.
Sona kadar bastım.
Ha, dur. Tamam, bekle. Çekme ayağını. Arabayı çekersen araba istop eder. Bekle. Şimdi.
Tamam.
Direksiyonu düzle. Çevir.
Düz.
Çevir şunu şöyle. Çevir, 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 çevir.
Hı.
Düz, düz, düzle. Tam düz yap.
Nasıl düz yapayım?
Şöyle düz yap yani. Heh, tamam.
Ha.
Şu an şeyin.
Abi sana çarpacağım yemin ederim ya.
Bana çarpamazsın.
Of.
Bana hiçbir şey olmaz.
Ya şuraya bir yere gömçüreceğim ya.
Gömçür.
Abi dümdüz gidecektim ya.
Git.
Lan niye beni oradan çarpıyorsun?
Bir şey olmaz.
<laughs>
Şimdi bir dakika sakin. Önce arabayı kaldıracaksın zaten sadece.
Ha tamam.
Sonra duracağız.
Tamam.
Şimdi yavaş anlatayım. Ayağını frenden çek. Şu an.
Çektim.
Dur.
Debriyajda şu an.
Tamam, sadece debriyajda kalsın. Ayağını gazın üstüne koy. Basma. Dur. Fren, fren, fren. Ortadaki. Heh. Tamam.
Ay.
<laughs> Elif. Tebrik ederim. <laughs> Allah çarpsın arabayı kaldırdın tekte. Böyle olduğunda frene bas. Ama frene basarken debriyaja da ha?
Ben de bakıyorum. Ne?
Hiç sıkıntı yok. Oğlum bir şey olmaz arabaya.
Tamam.
Sakinleş. <laughs> Sakin.
Tamam. <laughs>
<laughs> Ayağı titredi.
Ay. Biraz şey oldum.
Şimdi debriyaja bas. Vitesi gene ortaya getir.
Ay şunu öğrenelim. Evet. Abi efendim. Ha?
Sakin.
Sakinim.
En soldakine bas. Debriyaj.
Ay titriyorum.
Tamam.
Soldaki.
Vitesi ortaya getir. Boşa.
Ne?
Şu an güvende. Hiçbir şey olmaz arabaya. Bütün pedallardan çek ayağını.
Debriyaj.
Bütün pedallardan çek. Hiçbir şey olmaz arabaya.
Tamam.
<laughs> Biraz sakinleş.
Bana oldu. <laughs>
Sakinleş. Çok güzeldi, mükemmeldi. Yemin ediyorum mükemmeldi. <laughs> Bir şey olmaz, düşüyorduk şuraya. <laughs> Abi ben dümdüz gideceğim. Daha dur amına koyayım, zor kalktım. Hay Allah.
<laughs> Abi.
He.
Biraz elim şu an bacaklarım hafif titriyor.
Tamam, o olur, o normal. Daha ilk olduğu için. Heyecanlanman gayet normal. Araba gidiyor. Frene bas.
Ay dur, bir şey oldu.
Heh.
<laughs> Araba gidiyor.
Araba bak kaydırıyor.
Araba gidiyor.
Tamam, bas frene. Bu kadar.
Ama durmuyor.
Durmaz. Araba boşta ya şu anda.
Benim çok düşündüğüm zamanki arabanın <laughs> hali.
Bir şey olmaz. Arabanın kayması bir şey olmaz. Düz yoldasın.
Şu an gaza bassam gider mi?
Hayır. Hiçbir şey. Araba çalışmıyor şu anda.
Hmm.
Şimdi kontağı komple kapat.
Ay.
Kapat. Terse. Işıklar sönsün. Terse.
Daha gitmiyor ki.
Yok yok. Kendine doğru böyle çevireceğim. Böyle.
Böyle değil mi?
Hı hı.
Daha gitmiyor ama.
Şöyle lan. Bak. Ha. Şu kilitlenmiş galiba. Ha yok. Ha tamam.
Çişim geldi.
He?
Korkudan.
Şişi mi geldi? <laughs>
Ben bir çıksam mı abi dışarıya?
Dur, araba kayıyor, bekle. Tamam, çık çık bu arada. Arabayı debriyaja bas.
Tamam.
En son. Birinci vitese koy arabayı. Heh, koydun mu? Çek ayağı arabanın debriyajdan.
Hı.
Tamam, inebilirsin şimdi arabadan. Araba daha kaymaz.
Tamam.
<laughs> Bir nefes al.
Şu an
<laughs>
şey oldum. Bana da verir misin? <laughs> Ha tamam.
Tamam. Durdur istersen.
Hazırım.
Hazır mısın?
Su var mı? <laughs>
Şimdi en soldakine basılı tut. Debriyaj.
Debriyaj.
Heh.
Hı.
Şimdi arabayı boşalt.
Aldım.
Tamam. Şimdi arabayı ben kaydıracağım. Ben kaydıracağım arabayı. Sana frene bas dediğimde basarsın.
Tamam. Kaymıyor.
Tamam, bas frene yavaş yavaş. Güzel. Şimdi
Hı.
bas frene. Frene basılı kalsın ayağı. Araba dursun. Şimdi kontağı, arabayı çalıştır. Şimdi ayağını frenden çek. Hiçbir şey.
Frende değil şu an.
Tamam. Hiçbir şey şu an sakin. Araba viteste. Gaza hafifçe dokun. Hafif.
Arabayı boşa al.
Boş nasıl alınıyordu?
Vitesi ortaya getir. Ama frene, tamam, sıkıntı yok.
Niye böyle oluyor?
Neden oluyor söyleyeyim mi?
Bana git. Ha.
Bir tık panik yapıyorsun arabadan ses gelince, gaz gelince.
Ama bu şekil çıkmıyor ki.
Evet, işte fazla bastın.
Fazla bastım ben.
Aha. Sen çok ses gelince <laughs> sol ayağın hareket ediyor senin.
Ha. Debriyajdan çekmeyeceğim.
Yok. Ben sana söyleyene kadar hiçbir şekilde çekme ayağını.
Tamam.
Yani istersen gazın dibine kadar bas. Araba hur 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 diye bağırır.
Yine debriyajdan çekme.
Gene de ama hareket etmez.
Ha, debriyajda olduğu sürece.
Debriyajda olduğu sürece, ayağın o basılı kaldığı sürece solda hiçbir şekilde hareket etmiyor.
Hmm.
Yani arabanın bağırması, fazla gaza basman, onlar önemli değil. Arabayı hareket ettirmez.
Ha. He, anladım.
Arabayı
Debriyaj biraz orta sağlayıcı, ara bulucu gibi.
evet, kaldıran şey aslında bir nevi şey diyeyim, debriyajdır yani.
<laughs> Tamam.
Yani debriyajdan ayağını çekersen araba hareket etmeye başlar. Diğer türlü istediğin kadar gaza bas, hiçbir şey olmaz.
Tamam neyse. Tamam.
Çalıştır arabayı. Direkt çalıştır.
Gider mi?
Gitmez. Araba boşta. Tamam.
Debriyajda.
Şu an ayağın debriyajda mı?
Evet.
Tamam. Ayağın debriyajda. Al birinci vitese.
Oy.
Alamadın. Alamadın. Sola. Dur. <clears throat> Sola çek vitesi. Heh, it ileri. Şimdi ayağını şöyle yap. Debriyajdan çek bir. Bir şey olmaz. Şimdi bir daha bas debriyaja. Şimdi vitesi geçirmeyi dene. Yavaş yavaş. Bizim viteste biraz sorun var. Senlik bir şey değil o. Vitesi şöyle geçir bak.
Aha geçirdim.
Yok, o 3'e girdi herhalde. Al geri.
Allahu Ekber.
Heh. Bir daha yap onu yavaş yavaş.
Ha, tamam.
Bakayım. Sol. İleri. Tamam. Geçti. Şimdi sol ayağını hiçbir şekilde kaldır. Hatta hiç gaza basmadan arabayı kaldıralım mı? Çok yavaş böyle.
Tamam.
Stop da edebilirsin. Hiç sıkıntı olmaz. Korkma yani. Çok yavaş yavaş sol ayağını kaldırmaya başla. Bir yerden sonra arabanın hareketlenmeye başladığını hissedeceksin. Korkma. Hareketlenmeyi hisset. Bak. Bas. Bas bas bas. Aa, bu düştü mü?
Abi nasıl istop ettim ben birkaç kere. Ama olsun. Şeyi öğrendim, vitesi takmayı öğrendim, debriyajı öğrendim, gaz birazcık öğrendim. Arabayı boşalmayı öğrendim. Arabayı kaldırmayı biraz öğrendim ama istop ettim birkaç kere. Yok, araba kaldırırken de istop ettim. Bir yerde bir şey oldu, debriyaj beni panikletti çok.
Kaldırırken, dururken biraz istop edildi.
Evet. Araba çalıştırdım, araba bir şeyler oldu yaptım. Şimdi gerçekten sürmeye gidiyoruz. Abim beni oraya götürecek. Değil mi abi?
Gidelim mi?
Bence gidelim.
Ha? Şu camı bekleyelim.
Bu sefer arabayı düz süreceğim. Küçük abimle birlikte şu an bana öğretiyordu. Biliyorsunuz.
Evet, şimdi arabayı debriyaja bas, boşal. Freni de unutma. Araba kayar mayar, freni de unutma.
Çok güzel.
Debriyaja bas, boşal. Tamam. Şimdi arabayı çalıştır.
Hı.
Tamam.
Hı.
Araba çalıştı. Şimdi araba hareket etmez. Araba boşta.
Debriyajda ayağım.
Şimdi bir ufak bir alıştırma yapalım seninle.
Tamam.
Arabayı şu an boşta olduğu için hiçbir şekilde araba hareket etmez. Şimdi gaza hafif dokunmayı bir göster.
Debriyajda şu an ayağım.
Çek.
Tamam.
Çek. Sıkıntı yok.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Heh.
Evet.
Gaza bas biraz. Tamam.
Niye ileri gitmiyor?
Gitmez. Arabaya viteste.
Boşta çünkü.
Evet.
Tam boşta.
Araba viteste.
Aha, tamam.
Gaza hafif bastığında bak şuradaki ibrenin oynadığını göreceğim. O ibreyi 2000'de sabitlemeye çalış.
Evet.
Öyle hayır, yapma onu.
<laughs> Tamam.
Öyle yapma araba.
Doğru.
2000'e doğru bas. Bas biraz. Bir çok hafif dokun. Ayağının üstüne koy.
Tamam.
Sabit kalsın. Aynen. Biraz daha hafif, çok hafif daha bastır. Sabitle ayağını. O 2'de sabitle orayı.
Dur.
Anladın değil mi?
Anladım.
Heh.
Ayağım debriyajda değil şu an.
Olmasın. Hiçbir şey olmaz arabaya. Sabitlemeye çalış. O ayağın alışsın oraya, gaza, o tepkime. Şimdi çek. Güzel. Araba hareket etmez. Korkma.
Tamam.
Araba boşta. Vites atmadık da. Debriyaja basmana gerek yok. Araba sadece kayarsa bir frene basarsın, o kadar. Şimdi gene aynı şekilde arabanın gazı ver biraz.
Şu an debriyajda çekeyim mi?
Çekmedin mi?
Bak çektim de şey oldu.
Çek. Hiçbir şey yok.
Tamam.
Mesela hiç basma debriyaja. Sadece sağ ayağınla gaza dokun. 2'ye kadar getir. Yavaş yavaş. Güzel. Çek şimdi. Güzel, güzel, güzel. Sal. Bak alıştın gaza biraz. Fark ettin değil mi? Sabit bırakabiliyor. Şimdi
Tamam.
gaza alıştın. Gazı böyle kullanacağım.
Tamam.
Yani gaza öyle çok basmayacaksın. Çok minik de basmayacağım. Bu kadar basacağım. Bu sabit olacak ayağın. Buna zamanla alışacağım.
Tamam. Ay. Kapatalım mı?
Yok yok, devam ediyor. Şey çekiyor.
Tamam.
Şimdi arabayı hareket ettirelim mi?
Tamam.
Debriyaja bas. Basılı tutacaksın şimdi ayağını.
İlk. Tamam.
Debriyajla mı gidelim, gaza basacağım mı?
Debriyajda gidelim.
Debriyajla gidelim. Tamam.
Ben sana debriyajı kaldıracaksın, araba hareket edecek ya, sonra debriyaja bas diyeceğim sana.
Hı hı.
Sen tamamen bir daha basacaksın.
Hı.
Arabayı stop etmeyecek.
Hı.
Tamam. Şimdi debriyaja bas, arabayı birinci vitese al, ayağını debriyajdan çekme. Geçti. Şimdi ayağını, arabayı hareket ettirmiştik ya hani sadece debriyaja. Sol ayağını hiçbir şeye basma.
Sağ ayağımla.
Abi hiçbir şeye basma.
Basmıyorum.
Sadece sol ayağını yavaş yavaş çek. Araba hareket ettiğinde bir daha geri bas.
Neye? Buna mı?
Hayır, bunu bırak.
Ben bıraktım.
Vites bu.
Tamam.
Şimdi sol ayağın yavaş yavaş çek.
Ha, hareket ettiği an bir daha debriyaj.
Hareket ettiğinde bir daha hemen bas.
Bismillahirrahmanirrahim. Hareket ettiği an mı basayım?
Hareket ettiği anda bir daha bas. Bas. Şimdi frene bas.
Ay dur. Ha, tamam.
Tamam. Sol ayağını kaldırma. Arabayı stop etmesin.
Tamam.
Şimdi şunu düzle. Düz gidelim. Şimdi ayağını frenden çek. Sadece frenden.
Hı.
Frenden.
Çektim.
Bas debriyaja.
İleri mi geri mi?
En soldakine bas. Bas. Şimdi frene bas.
Ay çok hızlı oldu.
Hiç sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Frene de alışırsın. Sol ayağınla bas dibine kadar. Basıyorsun değil mi?
Debriyaj sonda şu an.
Tamam.
Hı.
Şimdi frenden çek ayağını.
Çektim.
Şimdi debriyajı yavaşça kaldır arabayı. Sonra bir daha debriyaja bas.
Anladım ben.
Kaldır. Bas debriyaja.
Bu biraz ya, sarı ışık gibi bu debriyaj.
Dur. Aynen. Dur şimdi. Tamam. Bir daha.
Nasıl olur? Tamam, anladım.
Araba hareket ettiğinde tamam, güzel güzel güzel, sıkıntı yok. Şimdi arabaya bak.
Tamam.
Şimdi biz böyle gidiyoruz ya.
Evet.
Fark ettiysen bak araba biraz böyle gidiyor. Bir tık hareket ettikten sonra direksiyon hafif sola git.
Evet. Bir dakika.
Sakin.
<laughs> Bir dakika.
Aynı şekilde arabayı hareket ettir. Bir şey yapma.
Tamam. Dur, frenden çıkardım.
Aynen.
Hareket ettiği an mı? Debriyaj bir daha basıyor mu sonrasında?
Evet.
Yani o aralıkta mı döndüreyim
Şu anda da döner direksiyon. İstediğin zaman döndür direksiyonu. Hareket ettir arabayı.
ben?
Sıkıntı yok.
Stop etti.
İstop etti çünkü debriyaja basmadın.
Çünkü ya bastım da şey yaptım.
Tamam, sıkıntı yok. Sakin.
Ay.
İstop eder. Sakinleşelim.
Tamam. Bir daha.
Kontağımızı kapatalım.
Neyse tam orayı anlarım ben sonra.
Söyle, söyle, söyle. Ayaklarını çekebilirsin.
Debriyajı çektim.
Şey yapma.
Şimdi bak, bu debriyaj, bu fren.
Sakinleş. Evet.
Gazla bir işimiz yok şu an.
Şu an yok. Şu an yok.
Şimdi ben debriyaja basıyorum.
Tamam, korna çalar ha, dikkat et. <laughs> Evet.
Debriyaja bastım. Sonra bunu çektiğim an bu hareket edecek araba.
Evet.
Araba hareket ediyor.
Evet.
Hareket ettiği an mı direksiyonu böyle yapayım?
Hiç fark etmez.
Ha, dururken de anladım.
Dururken de döner. Araba çalıştığı anda direksiyonu aynen aynen.
Bisiklet gibi.
Aynen istediğin zaman.
Tamam.
Ama şöyle bir şey var. Aynı yine bisiklet gibi. Bisiklette de mesela dururken değil de hareket ederken daha rahat döner ya.
Evet.
Sürtünmeyle.
Evet.
Bu da öyle. Yani hareket ederken bunu döndürmen daha kolay. Bunu şimdilik boş ver.
Tamam, anladım.
Şimdilik yola girmek için yaptık onu.
Tamam. Bir daha. İstop ettim az önce.
Arabayı boşal. Nasıl alıyorduk? Debriyaj.
Ay bu debriyajsız yapsam?
O, bozarsın şeyi, vitesi.
Neyi?
Vitesin o dişlilerini bozarsın.
Ha.
Debriyaja, sol ayağınla debriyaja basıyorsun. Sonra bununla.
Ha. Bunlar ayrılmaz ikili yani.
Tabii bunu kullanmak için o arkadaşı basmak zorundasın.
Tamam. Anladım, tamam.
Tamam. Şimdi arabaya yavaşça bak. Araba önce tabii bir şey olmaz.
Ama şu debriyaj değil ha ya. <laughs> Tamam.
Araba boşta ya.
Tamam anladım.
Boşta sıkıntı olmaz arabada. Işıkların hazır olduğunda çalıştı. Bak arabamızın motoru biraz ısındığı için biraz hır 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 çalışacak. Ondan korkma. Bu arabanın özelliği.
Tamam.
Tamam. Şimdi arabayı tekrar çalıştırdık. Arabayı ne yapacağız?
Debriyaja basıyoruz.
Debriyaja bastıktan sonra vitesi alıyorsun.
Bas.
Vitesi aldıktan sonra arabayı kaldırıyorsun. Aynen. Sonra sakin. Bir daha debriyaja bas. Bas. Güzel.
Ay dur dur. Direksiyonu <laughs>
Sıkıntı yok. Bir şey olmaz. Ben müdahale ederim.
Dur.
Çektin ayağını debriyajdan.
Frene bastım. Direksiyonu unuttum çünkü.
Sakin. Sakin.
Tamam.
Unutma. Bir şey olmaz.
Tamam, kendi kendime.
Uçmayız, merak etme. Ya gitsek en fazla şuraya düşeceğiz Elif.
Ben bir şu an kendi kendime yapabilir miyim? Hiç şey yapma.
Bir arabayı boşa al ama. Ona alıştın çünkü.
Tamam.
Debriyaja bas. Tamam.
Tamam.
Şimdi bundan sonra istediğini yap.
Tamam. Yarım yamalak bilgilerle birazcık halledebilirim. Sadece direksiyonu biraz öğrenemedim. Onu da şimdi halledeceğim. Bakayım önden araba geliyor mu?
Hiçbir şey olmaz önden araba gelmesin.
Araba gelmiyor sanırım. Tamam. Şimdi. Al buradan.
Çalıştıralım arabayı. Sakin sakin.
İlk bu.
İlk bu.
Debriyajsız.
Hiçbir şeye basmadan.
Çalış. Aferin.
Tamam.
Debriyaj. Bir. Yallah.
Yavaş yavaş. Debriyaja bas şu an dibine kadar. Bastın mı?
Bastım.
Tamam. Frene yavaşça dokun. Dur.
Ay ne kadar yumuşak kız. Ay çok çekmiyorum, tamam.
Debriyajdan çekme ayağını. En soldakine bastım.
Evet. Bu abim hiç bana bir şey söylemeden abimin bana öğrettikleriyle beraber tek başıma burada araba süreceğim. Yani bakalım.
Bir 50 metre gideceğiz.
Evet. Ay çalıştırmadım. <laughs>
Arabayı debriyaja basmadan çalıştırırsan istop edersin. Viteste araba.
Hı, tamam.
Heh.
Biraz bekliyoruz arabanın ısınmasını. <laughs> Şurada bir şeyler yanmıştı. Yanmıyorlar.
Yol senin, buyurun.
Allah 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 Allah, bu nasıl sevmek? Allah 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 Allah, bu nasıl düşmek? Allah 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 Allah. Bak bak bak. Ananı avradı.
Bir şey yok, sakin. Devam, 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 devam. Bas debriyajı, araba aksın. Sonuna kadar bas. Bak aksın gitsin.
Gaza bassam ne olur?
Yok iyi basma. Bir şey olmaz. Şimdi frene bas. Durdur arabayı.
Heh.
Debriyajla da. Arabaya boşal. Arabayı stop et. Kontağı kapat. Terse. Şimdi arabayı birinci vitese koy ki arabamız güvende kalsın. Şimdi bütün ayaklarını çek. Bitti. <laughs> Bu kadar. <laughs> Bu kadardı. Bir sonraki araba maceramızda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Evet.